Herkese selam gençler, ben Alon. Bugün sizlerle birlikte gençler saat şu an 18.59, 1 dakika sonra gençler Love etkinliği başlayacak. Gençler bugün sizlerle birlikte ilk defa herkesin gözünde Love etkinliği gençler görmüş olacağız. Şu an bir dakika var, sunucudan çık gir yapacağız. Yanımda Gojo kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Gençler buradan Only Channel'da selamlar olsun kankam. Kardeşim dedim video çekeceğiz, salar mısın dedim. Kankam sağ olsun bizi saldı, rahat bıraktı. Allah razı olsun kendisinden de. Şimdi gençler bir dakika var. Etkinlik son bitti. 7. Çık git, quit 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 quit. Çık gir yapacağız. Değil mi? Güncelleme böyle mi geliyor yoksa?
Ben abi. Abi direkt geliyor diye biliyorum abi.
Gençler.
Çık gir yapalım.
Bir çık gir yapalım. Biz ilk ekranı görelim. Evet. Bayağı hızlı bir internete sahip olduğum için çok hızlı çık gir yaptık. Gençler aktif olarak şu an 800 bin aktif oyuncusu var.
Evet, event geldi.
Blox Fruits'in sunucumuza girelim. Özel sunucumuza. Şimdi gençler bu event arka plan yerleşmiş. Arka plan gelmiş. Arka plan gelmiş gençler. Şu an bayağı heyecanlıyım. İlk defa demeyeyim, ben Blox Fruit oynamaya başladım. Ortalama 1,5 ay, bir ay, bir ay falan oldu gençler. 1,5 ay yakın oldu. Hani ben ilk defa event'e katılıyorum. Evet. Evet, event geldi.
Gelemedim ya.
Event gelmiş gençler. Kalpli mapli.
Ne oldu abi?
14 Şubat Sevgililer Günü'nde gel gel görürsün. Gençler şu an eventimiz gelmiş. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Gelemedim ya.
Eventimiz gerçekten çünkü aha dükkan. Gençler ilk başta dükkanımızı bir açalım bakalım bize neler gelmiş. Devam edelim. Devam edelim. 10 gün boyunca işte yeti burada. 250 kalbe bir açabiliyoruz. Bunun bir saat süresi var mı? Yoksa ben 10 gün boyunca kaskla gelip açabilir miyim? Acaba bu Gaçanın dükkanı değil. Dükkan burası. Aynen dükkan burası.
Bir saat süresi var diye biliyorum. Bir saat süresi var diye biliyorum.
Süre var. Aha. Oğlum etkinliğe katıldım. Dur yanlışlıkla. Gençler oradaki kadından etkinliğe katılabiliyormuşsunuz. Bunların hepsini tek tek görüp anlatacağız. Sanırım buradan bir şeyler veriyor. Bu nasıl daha hızlı uçuyoruz? Ben şu an şey ellemiyorum. Shift lock'u aldım. Kendisi hızlanıyor sanırım gençler.
Geliyorum abi. Reis'te misin şu an, yarışta mısın?
Yarıştayım aynen. Bakalım kaç kalp verecek yarış. İlk test edenlerden biri olacağız. Gençler isterdik ki bunların hepsini yayında yapalım ama sayın TikTok bizi banladığı için hiçbir şey yapmadığımız halde bunu video haline çekmeye karar verdim gençler. İlk event'i hep beraber görelim diye. Böyle sesine geçelim. Uçalım şöyle. Bu bayağı iyi bir etkinlikmiş ya. Kolay yani, hiç zorlanmıyor gençler. Bunu herkes yapabilir bu arada. Çok rahat şekilde buradan kalp kasabilirsiniz. Tabii ki bunun bir süresi var mı bilmiyorum. Tüm etkinliği ya canlı canlı sizlerle beraber görüyoruz.
Abi bu arada
Sadece yetisine baktım gençler. Hani etkinliğin biraz üstünden baktım. Hani sıfır şaka, çok fazla bir araştırma yapmadım. Hani ya şu neymiş bu neymiş diye kafaya takmadım. Dedim etkinlik görünce sizlere canlı 10 friend boost geldi. Aa arkadaş boostumuz da var. Çok iyi gençler. Ben bu tüm sunucuyu çekeyim.
evet, öyle bir şey de var abi.
Tüm adamları çekeyim ben buraya.
Ama %50 mi ne en fazla oluyor diye biliyorum. Çok fazla bir bilgim yok.
%50 değildir ya. Gençler siz de gördüğünüz gibi buradan eventten hani o bir dakika nerede o?
Geldim.
Oo gizli var bir tane saklamışlar. Bir an görmedim ama. Gençler sanırım süre bitene kadar mı bilmiyorum ama.
Beş göstergesi.
Yok bu son sanırım. Aynen. Bu son sanırım. Önemli değil. Evet evet. Şimdi gençler burada bir şey var. Bu bize ne gösterecek diyecektim. Bir şey göstermiyor. Kaç kalp verdi? 135 kalp verdi. 99 saniyede kırdım. Skor S'miş. Hani rekor tarzında bir şey. Kalpler nereye düşüyor? Kalpler stage kısmına düşüyor gençler. 135 kalbim var. Şu an giremiyoruz sanırım. Tamam.
Bu arada Discord sunucumuza katılıp Roblox süslerimizden almayı unutmasınlar.
Aynen gençler, Roblox sunucuma katılabilirsiniz. Orada bir çekiliş başlatacağım. Gençler ben bir daha girdim event'e. Bir saniye. Şu event'i ben bir hızlısından bitireyim. Kanka.
Abi bana 135 verdi.
Ha. Bir dakika.
Sen niye 130 verdi?
Ne oldu?
Ya bende önceden kalp vardı, 146 oldu.
135 daha verdi. Aa gençler sürekli değişiyor. Event sürekli değişiyor. Sürekli farklı farklı parkurlar yapıyoruz. Dur bakalım. Yine mi aynı parkur?
Sisteme yüklenmemiştir daha voleysi diye düşünüyorum.
Olabilir. Kaç kalp vermedi? Sonra verdi. Evet. Gençler bu sınırsız sanırım bildiğim kadarıyla. Biz 3 kere yaptık. 3'ü de bir sonuç bulduk. Aha. Gençler burada görev alabiliyorsunuz. Köşk bölgesinde. 8 saat sonra mı restleniyordu? Ha, 8 saatte bir alabiliyoruz. Level 1 5 tane düşman kes diyor. 50 tane kalp vereceğim sana diyor. 5 düşman 50 kalp. Hemen şuradan serisinden şunları bir keselim gençler. Bir level sıkıntısı yok gibi gözüküyor gençler. 5 tane görevimiz varmış. Biz birinci level'ı yaptık. Öbür level ise 8 saatte alacağız sanırım. Ben nereye geldim? Ha şura.
Abi Gaça'yı açıyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Bir tane boost yani diyor. Tamam.
Açtım.
Oğlum ilk keşke ben açsaydım lan. Bakalım gençler.
Kaç kalbim var benim? Kalbim
Oha, portal çıktı. Portal çıktı.
güzel güzel, hayırlı olsun.
Şansa gel.
460 kalp.
10 milyon vale. Güzel güzel.
Devam ettik gençler, bir daha devam ettik. İkinci kalbi ben açıyorum sunucumuzda. Bastık. Ne verdi? Bize de Phoenix verdi. Bize de Phoenix verdi. Değil mi? Aynen.
Phoenix de güzeldir ya.
Gençler biz de Phoenix'imizi aldık.
Ne keseceğim ben? 5 enemy diyor.
Rastgele NPC keseceğim.
Enemy?
Rastgele NPC. Ben şunu yapacağım ya.
Ha.
Durun. Aa, bir dakika bitti. Thanks mi dedi o? Aa, evet gençler. Bunun da 3 taneden sonra bitiyor sanırım. Bunun da belli bir süresi var. Ya da sadece bir kereye mahsus bir tane boost kesiyor bana. Şuraya bir tane. Heh, gelmiş, NPC gelmiş. Okey okey. Ben bunu arıyordum ya. Ha. Aa, bana şey gelmiş.
Valentine Shop.
Here Chili's gelmiş bana. Aha.
Ha?
Kostüm.
İçerik herkese gelmiş. O bana da gelmiş.
Here Chili's gelmiş bize de.
Evet ama almanı önermem.
Niye oğlum, dursun kostüm beleş.
Çünkü yani bu arada alabilirsin ya şey hesaba değer katar. Hesaba değer katar alabilirsin.
Alacağım zaten, o ayrı bir şey de. Bir dakika bakalım şurada boostlarımız da var. Castle'a gelmiş.
Ah be, 15 dakikası var.
Sunucu değişelim ya. Bence kasılabilir. Hani NPC kesmekten daha karlı. Şöyle gidelim. Ben buraya buradan ne veriyor? Buradan gitmeyeceğim ben ya. Gençler ben önce bir Yeti tekrar deneyeceğim. Bakalım bir daha açacak mı Yeti'den? Şuradan bir daha gidelim. Bakalım Yeti'ye
Abi bence bir daha vermez ya.
açalım bakalım. Deneyeceğiz gençler.
Öyle olursa çünkü millet full spamlar.
Oo. Gençler aynen bir saatte bir açabiliyorsunuz bu arada. Her saatte bir tane açma hakkınız var. Rol. Sorun yok gençler. Bende 3 tane hesap var yani. <laughs> Üçüne artık dönüşümü girip kasap açarım. Bu kalbin sınırı ne kadar bilmiyorum. Hani ben deneyeceğim bu arada. Şu an 310 kalp.
Büyük ihtimal 999'dur.
Kalp sınırı yok, daha fazladır. Yok yok, ben önce adamlara baktım, adamlar 2-3K kasıyorlardı. Gençler ben bu kalbi ortalama bir 10.000 ile 20.000 arası kasacağım. Büyük ihtimal sabaha kadar bu kalbi kasarım. Buz keserim. Şey keserim. Hatta size bir görevi daha göstereyim ben. Bakalım o görev alan şu an iki tane görev yaptım. Üçüncü göreve bakalım gençler. Konuşalım. 10 tane düşman kes diyor. Keselim hocam. Evet gençler. Bu videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gençler Love etkinliğine ilk bakışı biz attık. İlk bakışı atmaya çalıştık. Hani eventte çok bir şey yok veya benim bakmadığım şeyler olabilir gençler. Kısaca eventi özetlemek gerekirse gençler. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel bir event. Sevgilisi olan arkadaşları bol şanslar dilerim. Sevgilisi olmayan arkadaşları da kutlarım. Ne diyeyim, bu nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama. Gençler eventin kısa ve düz mantığı. Gençler bir tane gacha etkinliğimiz var. Şurada gördüğünüz gibi gacha mı artık ne diyorlar bilmiyorum ama. Gençler şurada bir aynen gacha etkinliğimiz var. Buradan gençler 1 saatte bir 250 kalp vererek gençler yeni gelen mutasyon yetiyi çıkarabilirsiniz gençler. Burada gençler 3 kere yapılıyor sanırım. 1 saatte bir 3 kere yapabildiğiniz gençler şöyle gösterelim. 43 dakika diyor. Ya 1 saatte bir gençler buradan 3 kere yapıp ortalama buradan 135, 135, 135 kalp alıyorsunuz. 3 çarpı 3 çarpı 135 kalp elde edebiliyorsunuz gençler. Burada bir tane quest görevlimiz var. Gençler. Buradan da gençler 8 saatte bir görevleri bitirebiliyorsunuz sanırım. 6 tane mi 5 tane mi görev var gençler. Her görevi bitiririz gençler. Seviyeniz artıyor. Görevler basit gençler. Büyük ihtimalle 5 düşman öldür, bir tane boost öldür, 10 düşman öldür, 2 tane boost öldür tarzında görevler verecek size. Gençler seviye farkı sanırım yok. Hani ben düşman öldürürken fark ettim. Bakalım.
Yok abi yok.
Test edelim bir. Çünkü kalp her düşmana atabiliyor gençler. Bunu istediğiniz yerde farm atabilirsiniz. Hani her hangisini daha yakın görüyorsanız o tamamen size kalmış bir şey. Şu an bana bir kalp düşmedi. Hala düşmedi. Allah Allah. Bir saniye, bir sıkıntı olmasın inşallah. Düşman kestikçe görev verdiğini söyledi bize. Kalp verdiğini söyledi daha doğrusu. Evet veriyor. Gençler düşük bir ihtimalle 1, 2, 3 tane kalp rahat bir şekilde atabiliyor. Herhangi bir yerden görev almanıza gerek yok. Hani bunu her şekilde alabiliyorsunuz gençler. Buradan 5 tane görevimiz var. 8 saatte bir yenileniyor. Burada 1 saatte bir açabildiğiniz bir yeti şeyi var gençler. Burada gençler 1 saatte bir yine etkinliğe katabildiğiniz gençler. Bildiğimiz uçan işte low kuşlarla uçtuğunuz gençler. Güzel ama kısa süren bir etkinliğimiz var gençler. Onun dışında gençler Ada 3'ten bahsediyorum. Ada 2, Ada 1'i bilmiyorum gençler. Ada 3'ten tamamen bahsediyorum gençler. Castle yerine geldiğiniz gençler bu low cup'tan girdiğiniz zaman gençler. Şurada gençler bir tüccarımız var.
Gençler bununla da konuşup hani buradaki itemleri alabilirsiniz. Gençler bu itemler hani elinizde olan meyve vermiyor bu arada. Switch demek değiştir demek gençler. Mesela bende Kitsune var gençler. Eğer bunu alırsam elime flame, yani flame meyvesinin güçleri geliyor. Yani Kitsune'm gidiyor. Meyvesinin güçleri geliyor gençler. Kesinlikle eğer permanent Kitsune'niz falan yoksa gençler bunları kesinlikle almayın. Hani %100 zarar edersiniz. Şu Heat Shields gibi gençler bunlar kostüm tamamen, bunlarınızı almanızı tavsiye ederim. Hesabınıza ufak da olsa gençler değer katar. Yeni bir tane Valentina Shop gelecek dediler. O nerede bilmiyorum. Shop geldi mi ondan da haberim yok. Hani New Valentina Shop dediler. Eskisi gelmiş. Yenisi nerede bilmiyorum veya yenisi bu mu?
Gel. Aa, Niv gelmiyor. De geliyor diye. Kazıklamışlar seni.
New gelmedi değil mi? Eskisi geliyor. Sesi çok geç sildi.
Eskisi neyiniz abi, yenisini edemiyorlar ki bu yapımcılar uğraşıp yapsınlar.
Yani neyse, her neyse demek ki yenisi gelmeyecek veya bu yeni olarak bize kazıklanmış bir şey gençler. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız gençler. Her şeyi yani görebildiğim ve ufaktan baktığım her şeyi size anlatmaya çalıştım gençler. Eğer eksiklerim varsa lütfen bana da bunları bildirirsiniz gençler. Bir dahaki videoda gençler daha net bir açıklama yaparım. Kendinizi seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Bay bay.